Abi abi. Uy. Abi abi. Lan ders çalışıyorum, git. Kardeş isterken böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Abi abi. Abi. Abi abi. Abi abi abi. Tamam be, gidiyorum. Abi oy. Pişt, Drago'da ben gidiyorum. Nereye ya? Ben Mavi Aslanlara gidiyorum ya. Kalmaya gidiyorum oralara. Söz vermiştim. Ya abi beni bu küçük canavarla bırakma. Hadi, hadi görüşürüz. Seninle kaldık mı baş başa küçük baş belası kardeşim? Nereye gitti lan bu? Nereye gitti sen? Nerede bu? Lan? Ha? Senin bodrumda ne işin var? Gerizekalı, gelsene şuraya. Şimdi fare falan vardır orada. Şu akılsız abime bak. Kapıyı, bodrumun kapısını kapatmayı unutmuş. Hah, gel lan şuraya. Şerefsiz. Abi PlayStation'ını oynayabilir miyim? Hayatta olmaz. Geçen gün PlayStation'ı oynatmıştım. PlayStation'ın kolunu kopartmışsın. Sonra sana birkaç gün sonra da vermiştim. Sonra da PlayStation'da bu sefer PlayStation'ı da ekranını kırmışsın. Bu sefer hayatta vermem. O zaman tabletinle oynayayım. Hayır. Tamam lan tamam. Dolabımda git al. Manyak. Burada da çocuk varmış lan. Burada da biri varmış gibi his geliyor bana ama. Neyse. Heh. Sen kimsin lan?
Sen kimsin küçük velet? Abim çağırsana, bu oyun nasıl yükleniyor? Nasıl yükleniyor ya bu oyun? Gel, ödevlerini yapacağız. Ya. Lan gel. Geldim. <sighs> Matematik yapacağız. Aa! 10 artı 10 kaç? Ya nereden benim? 10 artı 10 kaç? Hırsız, hırsız. Ne hırsız be? Aa! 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 Lan ben niye bağırıyorsam elmaslarını yerine söyleyin lan, keserim sizi. Hı, kesersin. Ne var ya? Bak, elmasların yerini söyleyin. He? Elmasların yerini mi? Bir dakika dur. Al sana elmas. Çık. Oh, sizin ben var ya. Koş çabuk, koş koş. Heh. Gel lan buraya. Bak sakın bana basma. Ay. Gelin lan buraya. Ah. Bu sefer benden günah geldi. Kes. Bu sefer benden günah gitti. Keseceğim lan sizi. Şimdi o görecek. Heh, bayıltım iksiri. Ay bayıltım. Parfümü. Gelin lan buraya. Pıs pıs. Polisi çalıyor. Oh, şimdi polis arıyorum ben. Alo, 155 mi? Ha, çabuk bizim eve gelin. Gelin. Zort Sokak, Zort Mahallesi. Tamam. Tamamdır. Ne olsun ki? Tamamdır. Teşekkürler. Abi bizim sokak ve mahalle Zort Sokak ve Zort Mahallesi değil mi? Evet, Zort Sokak ve Zort Mahallesi. Teşekkürler polis bey. Sağ ol.